Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsam. Neyse, size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın adı. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum. Ama bir gün... Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Senin söyleyeceklerini de biliyorum.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Gereken sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymet.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebiliriz.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim. Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Ay. Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. 40 dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? 5 dakika 10 dakika bekledi yani 40 dakikada bekletilir mi? Pes yani. <laughs>
<laughs> Yani ben de... <laughs>
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz? Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Ay.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmemiştim.
Her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten. Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı? Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık, yeter ya.
Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi, hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş. Oğlum.
Kapatmak üzereyim. Selam.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ya iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası, senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok, hiç öyle bir yer değil. Bak gel, bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın. <laughs> Yani <laughs> ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet çünkü yanında ben vardım Erdem.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyur.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Evet oldum.
Ne zaman peki?
Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Yani bir iki sene falan sürdü.
Neden bitti?
Önce sen. Hiç aşık oldun mu?
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde. Aldatıldım. Sen neden ayrıldın?
Benzer sebeplerden yani
Nasıl benzer sebeplerden? <laughs> Ne?
aldattım onu. O da öğrenince terk etti beni.
Hak etmişsin yani. Siz erkeklerin olayı bu herhalde ya.
Ya hata yapmak mı?
Hayır, sevdiklerini üzmek, anladın mı? Acıdan besleniyorsunuz sanki. Sonra neden böyle oldu, nasıl böyle oldu deyip kederleniyorsunuz.
Yaptığımız hatalardan da ders çıkartıyoruz sonuçta.
Ha, bilemiyorum onu şimdilik, göreceğiz bakalım. Ama yine de dürüstlüğün için tebrik ederim seni.
O zaman ben bir tek atayım.
Ya sen bir tek atma.
Ceza <laughs> olarak.
<laughs> Yani.
Şerefe.
Buyursunlar. İyi geldi değil mi? Hı.
Sıradaki soruyu da ben sorayım madem.
Sor, sor, sor.
<laughs>
Hı hı.
Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay, yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemem ya. O kadar saçma sapan, kaba saba herifin tekiydi yani, hiç hatırlamak istemiyorum. Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anlat canım, anlat.
Çok sert bir ilişkiydi yani.
Nasıl sert abi, anlat.
Bir uygulamadan bir kızla tanıştım ben. Anladım, meçleştim öyle bir uygulama.
Meçleştin. <laughs>
Kızla tanıştık, muhabbet, sohbet falan derken çok konuşmadan kız hemen eve davet etti. Gencim tabii bir de.
Hı.
Sonra eve gittim. Evde çok güzeldi her şey. Konuştuk yani böyle keyifli keyifli geçiyorduk. Kız bir anda dedi ki bir haller geldi ona. Dedi ki ben dedi hazırlanıp geleceğim falan. <laughs> Ama fevri yani. Ben dedi bir hazırlanıp geleceğim falan. Tamam dedim ben heyecanlandım böyle. Şöyle bekliyorum. <laughs> Sonra ben içeride bekliyorum. Kız geldi bir anda deri elbiselerle. Her yeri böyle parçalı marçalı. Elinde de kırbaç. Kırbaç.
Kırbaç mı?
Sen dedi benim bu saatten sonra dedi köle. Şok.
Vurdu mu sana?
Vurdu vurdu yüzüme. Çat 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 çat. Ben o sırada ne olduğunu anlamadım. Kölemsin diz çök işte ayaklarımı bilmem ne falan.
Ne diyorsun?
<laughs> Ondan sonra ben ne olduğunu anlayamadım. Ama bir an olur ya böyle hani aydınlanırsa yani dedim çıkmam lazım bu işin içinden dedim. Tuttum ellerinden böyle onu koltuğa ittim.
<laughs>
Sonra cama yöneldim. Atlayacağım da ikinci kat. İkinci kat. Hemen kapıya yöneldim. Bu da peşimden geliyor. Düşmüş falan böyle kol.
Bu ne o?
<laughs>
Bu ne böyle?
Böyle sen benim kölemsin falan diye.
Ne diyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani sen de bilmediğin uygulamadan bilmediğin uygulamadan biriyle buluşursan olacağı budur yani.
Bence bu konuyu kapatalım çünkü benim hala sırtım acıyor. Yani bir hafta yatamadım. Bir hafta yatamadım yani. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler, biraz dans etmeye ne dersiniz?
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye, çok iyi. Harika. <laughs>
Bak iyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim. Hadi.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi sor.
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdim?
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa kalkalım.
Gerçekten.
Müzikten mi rahatsız oldun?
Yok yok vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
İşte bela geliyor ya ama.
Ama bela mı?
Selamlar. Derya'cığım, ne haber? Nasılsın?
İyi Cenk, sen nasılsın?
İyi, ben de İstanbul'da tekrar taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ve neler yapıyorsun?
Ne yapsın ne yapsın, hayatına devam ediyor da. Sen kimsin?
Şey biz randevudayız da şu anda, o yüzden şey Cenk gider şimdi zaten.
Seninle konuşmuyorum birader.
Aynen biz tatlı oturuyoruz, şey yapma yani.
Tabii yani biz buluşmadayız ama masamızda sen de varsın. Hala gitmedin yani.
Gider şimdi Cenk ya, zaten gidersin sen.
Sakin ol.
Ben sakinim ya.
Kimsin lan sen?
Ben kimim?
Şey yaptık
Ya şimdi seninle hiç tanışmasak senin için daha iyi olur da.
Şakacı şey.
şey yapalım. Ya biz böyle tatlı tatlı oturuyoruz ya.
Gelsene bir dışarıda yap şakanı ya. Ha?
Sen Cenk gitsene sen zaten.
Gel.
Oturalım ya.
Gel bir dışarıda yapsana.
Vallahi oturalım çok.
Hayvan. Hala hayvansın. Hayvan.
Bak beni değil lan, onu atacaksınız dışarıya, beni değil. Derya. Derya bekler misin? Derya bir dakika dinler misin?
Ya ne? Bırak Allah aşkına ya. Ya yaptığın iş değil Erdem ya. Ya ben senin bu kadar fevri olduğunu bilseydim yani bu gece hiç başlamazdım zaten. Sana karışma dedim. Sana olay çıkarma dedim.
Tamam, çok özür dilerim, haklısın Derya.
Ya ne haklısın? Ne?
Adamın tavırları, senin o halini görünce dayanamadım bir anda ve gözüm döndü, ne yapayım?
Erdem bak ben zaten öyle adamlardan kaçmaya çalışıyorum. Herifi görmedin mi? Kavgacı pisliğin teki ya. Şimdi senin ne farkın kaldı ondan?
Bak Derya, farkımız o olayı çıkartmaya çalışırken ben sorunu çözmeye çalışıyordum. Benim amacım seni o durumdan kurtarmaya çalışmak. Bak doğru değil ama böyle yani.
Tamam Erdem tamam neyse ne. Bundan sonra sadece ofis arkadaşıyız tamam mı? Merhaba merhaba.